Bugün sizlerle beraber Friday Night Funkin' gerçek oynuyoruz. Ama bu sefer bir farklılık var. Telefondan, yani tabletten. Ve tutorial'ı geçip birinci haftadan başlıyorum. Normalde yapıyorum. Birinci haftadan dördüncü haftaya kadar yapacağım. Ya bir şeye bakıyordum. Bir şeye bakıyordum, bir anda dal bakmadım. Ya bir şeye bakıyorum. Neyse, bakmıyorum bundan sonra. Sadece oyuna odaklanayım. Yoksa öleceğim. Bunda da ölmeyeyim be. Ben niye böyle oldum? Benim düzgün oynamam lazım. Kendimi bir toplayayım. Keşke o zaman oyunu durdursaydım.
Biraz kötü oynuyorum. O yüzden affedin. Bakalım yüzde kaçmış. Ve evet, rekorumu geçememişim. Evet, çıktık şimdi. Hafta üçe kadar yapayım şimdi. Spooky and bir şey diye unuttum. Çok bakayım. Spooky bir şey de. Çok hatırlamaya çalışmayacağım. Ve bu hafta sonunda hala doğru düzgün ben yapamadığım için büyük ihtimal hafta sonundaki şarkı gelmeyecek. Hafta sonundaki. Çok deniyorum deniyorum yapamıyorum. Ya ben beceriksizim.
elli bin puan. Gene güzel puan. Of ya, tam sonda olsaydım keşke. Şimdi limon adam gelecek. Bakayım bunun ismi neymiş? Monster. Evet. Saat gece bir kırk olduğu için bunu yapmıyorum. Çünkü canım istiyor. Yüzde yüz korkmuyorum. Korktuğum için yapmıyorum. Çünkü daha bebeğim. Bebek değilim. Daha çocuğum ve hala korkabiliyorum. Ben niye kendim bebek diyorum şimdi abi? Ya bundan sonra bu F N F'yi bitirdikten sonra sırayla e, Pico'nun mixlerini de yapacağım. Sonra F N F'nin mixlerini de yapacağım.
İstesem dört beş sürerim de bunun o zaman bir anlamı kalmaz. Ben niye böyle kötü oynuyorum ya? Uykum var diyedir herhalde. Ben niye bu kadar kötü oynuyorum? Ben geçen oynadığımda böyle bir şarkı hatırlamıyorum ya. Ya bayağı uzun bir süre oldu. O yüzden de hatırlamıyor olabilirim. Allah, sonda bir kötüleşmeseydim. Bundan öncesi mükemmel gidiyordu. Hadi be, bit artık. Bu en iyisiydi herhalde. Ya ilk şarkı ya da bu en iyisi. Çok hatırlamıyorum. Aa, bu en iyisi. Bana göre.
Bu da bitti herhalde. Saat bir elli üç oldu. Azıcık daha da erken olsaydı bir video daha da çekecektim. Ama artık. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, bugün sizlerle birlikte F N F'nin ilk üç şeyini bitirdim. İlk üç haftasını bitirdim. dört, beş, altı ve yedinci. Bir bölüm Weekend bir ve Pico'nun bazı mixleri ayrı bir bölüm olacak. Hani ilk başta F N F'lerden sonra e, Pico'dan gide-, gidelim diye düşündüm. E, bu, bunun dışında bir söyleyeceğim bir şey yok. Beni izlediğin için teşekkür ederim. E, bir like ve bir abone, like tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayalım. Görüşmek üzere. Görüşürüz.